Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otel odasında kilitli kaldık gördüğünüz gibi ve elektriklerimiz yok. O yüzden ilk önce elektrik kartını bulmamız gerekiyor. Abi ben çok korkuyorum. Hemen elektriklerin gelmesi gerekiyor. Karanlıkta durmaktan nefret ediyorum. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen aramaya geçelim arkadaşlar. Gelin. Ya burası da büyük oda yani. Ben nereden bulacağım bilmiyorum hiç. Bir sürü çekmeceler var. Şöyle gelin arkadaşlar, buradan bakmaya başlayalım. Buralarda olabilir mi abi?
Bilmiyorum Yağmur, nereden bileyim ben?
Sanmıyorum ya. Burada da yok. Buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmemem gerekiyor. Buraya mı baksam abi? Burada olur. Ah! Vallahi buldum buldum. Bu mu?
Bu o herhalde, dene Yağmur.
Bu değil mi? Gel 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 çabuk bakalım gel. Hey, vallahi buymuş. Bulduk arkadaşlar. İlk kartımızı bulduk ve şu an ışıklarımız geldi ve sanırsam burada bir tane kart var, kağıt var. Bunun bizimle bir ilgisi olabilir diye düşünüyorum, değil mi?
İlk ipucu olabilir Yağmur.
İlk ipucu olabilir gerçekten. Hemen açmaya çalışıyorum. TikTok yazıyor. TikTok ne?
TikTok ne demek Yağmur? TikTok. TikTok daha çok uygulama, TikTok videosu çekeceğim.
Ya ne TikTok abi? Hayır, hayır ne alaka? Odada kilitli kalmışsın, sen hala TikTok videosu diyorsun. Alakası olamaz ki bunun. TikTok. Bir şey söyleyeceğim. Kolundaki saate bak abi.
Saat mi? Saatle ne alakası var Yağmur?
Ya belki saatinle ilgili. Ya ne bileyim, TikTok işte, saat geçiyor gibisinden.
Hayır Yağmur, saatle alakası yok.
Süremiz mi azalıyor acaba? Onu mu demek istedi? Zaten biliyorum süremin az olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Odayı aramamız gerekiyor şu an. Odanın içine dolaşmamız gerekiyor da.
Bilmiyorum Yağmur, bir saat bulalım o zaman.
Yani saat bulmamız gerekiyor. Bence de gayet mantıklı ama buralarda da buzdolabının içinde mi acaba? Nerede saat?
Buzdolabının içinde saat ne olsun Yağmur?
Nerede saat olabilir ki?
Sen de Yağmur çok komiksin.
Bir saniye. Gel bir saniye. Demin açtığımız yerlere bakalım ama buralarda da hiç saat görmedim.
Yağmur duvara baksana.
Aa, duvarda varmış gerçekten. Bir saniye bekle, hemen çıkıyorum.
Evet duvarda bak.
Bekle dur. Bir şey yok ki.
Kaç gösteriyor Yağmur? Saat 9.30 mu?
9.30 gösteriyor.
9'u kaç 40 geçiyor.
9'u 40 geçiyor da onunla bir ilgisi olamaz. Bir saniye biraz daha etrafına bakayım.
Benim saatim de 9.30.
Tamam, biraz daha etrafına bakıyorum. Şu an sayıların etrafında da bir şey. Elimde kaldı. Vallahi kırdım galiba ya. Bilmiyorum, bu elimde kaldı.
Yağmur arkasına bak, arkasına.
Normal mi? Yemin ederim burada bir not var abi. Çok hızlı ilerliyoruz. Aferin, tamam. Beraber olursak bu işi çözebiliriz. Bin yazıyor. Bin ne demek?
Bin, hadi bir şeye binelim.
Neye bineceğim abi? Burada odada binilecek bir şey mi var sence?
Koltuğa bin, fark etmez.
Ya ne koltuğa binmesi ya?
Yatağa bin.
Kaldık işte burada. Ne yapacağız şimdi ya? Bin ne demek? Acaba rakam olan binden mi bahsediyor?
Bilmiyorum Yağmur.
Telefonda bini mi arasam acaba? Olmaz mı?
Belki de yabancı bir şeydir.
Yabancı mı? Doğru değil mi? Binin bir anlamı olabilir diye düşünüyorum ama sen biliyor musun? Hangi dilde ki ben onu bile bilmiyorum. Bin, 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 bin. Translate'ten, çeviriden bakalım o zaman.
Çeviriden bakabilirsin Yağmur.
Değil mi? Değil mi? Bir saniye bekle, hemen bakıyorum.
Dili algıla dersen o zaman belki de bulabilir.
Evet, bin yazacağım, dili algıla yazacağım. Bir saniye bekle, hemen bakıyorum abi. İngilizceymiş.
Ne demek yani?
Çöp kutusu demekmiş.
Ey, çöp kutusuna mı bakacaksın yani?
Bir saniye, bir saniye bekle. Bir tane tuvalette çöp kutusu var. Bir de aşağıda şurada çöp kutusu var.
Tamam, tuvalettekine bak hemen.
Tuvalettekine sen bakacaksın.
Ben niye bakıyorum?
Ya ben niye bakıyorum? Peki bütün pis işleri ben yapıyorum.
Çünkü sen kilitli kaldın Yağmur.
Ya of ya, ben tuvaletindekine bakmak istemiyorum. Belki diğerindedir ama zaman kaybetmeden bakmam gerekiyor arkadaşlar.
Hadi Yağmur.
Tuvalettekinde bir şey yoka benziyor. Elimi hayatta sokmam.
Yağmur bence sokmalısın.
Ben de hayır sokmayacağım ya. Burada yoka benziyor.
Nasıl sokmayacağım?
Of.
Yağmur bak bakalım.
Hayır abi burada yok, burada yok. Ya bir sus ya, bir sus ya.
Ey pis peçetelerin var Yağmur senin.
Hayır ya, bir saniye, burada olmadığına göre başka. Şurada çöp var bir tane, onun içinde olabilir mi? Ya ben çöp karıştırıyorum, şu halime bakar mısınız ya? Burada mı acaba? Yemin ederim bir şey buldum. Neyse ki çöp de temizmiş arkadaşlar, çok bir şey yok.
Yağmur çok çabuk buluyorsun ipucularını.
Bir saniye. F ve M bir şifre mi? Sonunda da rakam var. Bence telefonu kullanmamız gerekiyor, aramamız gerekiyor. Bir denesem mi acaba 98 aramaya, ama FM ne alaka olacak o zaman, değil mi?
Bilmiyorum Yağmur. Fil Murat demek bence.
Fil Murat ne demek abi? Hiç yardımcı olmuyorsun ya. Ben burada televizyondan radyoyu mu açsam?
Televizyondan radyoyu mu açsan? Evet,
Mantıklı olabilir ama bir saniye bekle, televizyonun kumandasını alıyorum. Televizyondan neden radyo yayını açıyoruz ki? Televizyon bozuk. Şuna bak abi, açılmıyor işte.
Evet, televizyon bozuk Yağmur.
Sinyal yok diyor ya. 5 saniye sonra kapanacak.
Sinyal yok diyor.
3, 4, 2, 1 sayıyor arkadaşlar. Gerçekten kapandı ya.
Kapanacak Yağmur.
Of, nasıl bulacağız bunu şimdi biz? Ya FM bir şey soracağım.
Bilmiyorum Yağmur.
Bu bir radyo istasyonu. Gerçekten bir radyo istasyonu ama odada radyo yok ki. Nasıl yapacağız?
Evet.
Telefondan mı açmamız gerekiyor?
Radyo arayacaksın.
Radyo mu arayacağım? Telefondan radyo çalışmıyor. Benim telefonum da yok.
Telefondan radyo ne alaka Yağmur?
Ya bir saniye gel o zaman. Şu yanda çekmeceler var. Oralara mı baksak abi?
Bakalım Yağmur, çekmecelere bak.
Gel bak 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 bak, altta var buralarda. Belki buralarda radyo olabilir.
Radyo mu arıyorsun sen şimdi?
Ya başka ne arayabilirim abi?
Ya otel odasında radyo ne arar Yağmur? Çok komiksin sen de ya.
Değil mi ya? Radyonun artık şeyi geçti, zamanı geçti arkadaşlar. Radyo, biraz etrafıma bakmak istiyorum ama hiçbir yerde radyo yok ki. Bir saniye gelin biraz daha kapının etrafına falan bakın. Bir şey söyleyeceğim. Tabloya bakar mısın?
Ne yazıyor Yağmur?
Tabloya bak. Radyo yazıyor ya. Of ya.
Vintage radyo yazıyor.
Gözümüzün önünde biz de nasıl göremiyoruz? 2 saat radyo açıyorum, hazır mısın?
Ama eski radyo Yağmur bu.
Yemin ederim burada. Tamam tamam tamam.
Duvar çıktı.
Duvar çıktı biliyorum da biz kaçıncı ipucunu bulduk bilmiyorum ama gerçekten hızlı ilerliyoruz. Bu radyo şeyinde biraz takılmış olabiliriz ama bence gayet iyiyiz.
Gerçekten çok hızlı ilerliyorsun Yağmur.
Köpük diyor. Köpük mü?
Köpük mü?
Köpük, köpek mi demek istiyor acaba?
Köpük.
Ya aklıma hiç köpükle bir saniye banyoya gitmekten bahsediyorsun.
Hayır, ben bu çamaşır makinenin çevresinde köpükler oluyor ya, beyaz. Onlar aklıma gelmişti.
Ya ne diyorsun abi ya? Banyodaki köpüklere bakacağız. Gel sabunlara bakmamız gerekiyor.
Nasıl banyodaki sabunların arasında mı?
Burada sabun var da bunun arasında olduğunu sanmıyorum.
Bakayım.
Baksana burada hiçbir şey yok. Başka şurada sabunlar var arkadaşlar ama bunların arasında da yok.
Ne sabunu Yağmur?
Ya baksana, hani dedim sabun köpük çıkarıyor.
Diş macunu, dişlerini fırçala diyor sana.
Ya abi sabun diyor, köpük diyor. Sabun demiyor, köpük diyor da diş macunuyla köpük. Diş macunuyla köpük aslında alakası var da öyle olamaz ya. O kadar komplike olamaz.
Kapıyı kapatamadın Yağmur.
Biraz daha düşünmemiz gerekiyor. Biraz daha düşünmemiz gerekiyor. Şu kapıyı açabilsem keşke şunu kapatacağımı. Biraz daha düşünmen gerekiyor abi. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Neyden bahsediyor? Köpük odada başka ne olabilir ki? Hiç düşünmüyorsun, hiç yardımcı olmuyorsun ya.
Bilmiyorum Yağmur. Yağmur aklıma geldi.
Ne?
Baksana şuraya.
<gasps> Jacuzzi. Çok akıllısın.
Evet.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Bulduk sanırsam ya. Değil mi? Jacuzzi'nin içinde.
Jacuzziyi çalıştır İçine gir, köpük yap diyor sana.
Ya öyle bir şey demiyor bence.
Banyo yap diyor, jacuzzi'de banyo yap diyor.
Ya eğer bu odadan çıkabilirsem artık yani gidip burada dinlenirim tabii ki de arkadaşlar, jacuzzi'nin içinde hiçbir şey yok ki.
Jacuzzi var, jacuzziyi çalıştır bence.
Ya jacuzzi'yi nasıl çalıştıracağım? Buradan mı çalıştırılıyor? Nasıl çalıştırılıyor?
Bilmiyorum Yağmur, fişini takman gerekiyor herhalde daha önce.
Fişini mi takmam gerekiyor? Bence fişle alakalı bir şey değildir. Biraz daha dikkatli bakarsam bulabilirim diye düşünüyorum.
Dikkatli bak Yağmur o zaman sen de. İçine mi gir?
Vallahi buldum, buldum, buldum da ıslanmış bu, ıslanmış.
Ne buldun Yağmur?
Bir saniye, bir numara buldum.
Jacuzzi'de ise ıslanma normal.
Bir numara buldum.
Ne numarası Yağmur?
24 35 yazıyor. Bu ne olabilir ki? Telefon numarası mı acaba? Ben taktım telefonu, gel.
Ara Yağmur, deneyelim hemen.
Telefon numarası olabilir çünkü otellerde arkadaşlar böyle kısa numaralar bir yere ulaşıyor. Belki eğer resepsiyonu ararsam belki beni buradan kurtarabilirler. Beni buraya kim kilitledi onu bile bilmiyorum. Hemen aramam gerekiyor, bir saniye.
Çalıyor mu?
Çalmıyor.
Nasıl çalmıyor?
Çalmıyor, dıt diye ses geliyor. Dinleteyim mi arkadaşlar?
Hayır, kapat o zaman.
Çalmıyor. Ya telefon olamaz ya. Biraz daha düşünmemiz gerekiyor. Bir saniye, bir saniye. Başka ne olabilir acaba? Mesaj falan mı çekeceğim?
2, 4, 3, 5.
2, 4, 3, 5 diye düşününce hiçbir şey çıkmıyor.
2'den sonra 3 geliyor, 4'ten sonra 5 geliyor.
Ya abi iyice kafamı allak bullak ediyorsun. Onlar olamaz.
Hani 2 ile 4 çift rakam, 3 ile 5 tek rakam.
Ah, böyle bir şey olabilir mi sence?
Bilmiyorum Yağmur, ben her şeyi söylüyorum işte sana.
Acaba trafoyla ilgili bir şey mi abi? Sanki burada numaralar mı var?
Hayır saçmalama Yağmur. Elektrik çarpacak.
Hayır ya. Ay ya sussana ya.
Bırak oradan, uzak dur.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ki. Klima ile ilgili bir şey mi acaba?
Bilmiyorum Yağmur.
Gel çabuk klima kumandasına bakalım.
24'ü al.
24'ü alırsam çözülebilir, evet değil mi?
Evet burada işte Yağmur.
Bir sen buradan mı yapıyorum? Nasıl yapacağım?
Evet Yağmur.
24'ü alıyorum. 24'ü aldım, bakalım bir şey olacak mı arkadaşlar?
Evet.
Kapı falan açılmasın. Hiçbir şey olmuyor.
Olmadı. Kapıyı dene bakalım, açıldı mı?
Ya bu nasıl bir şey? Açılmadı abi. Açılmışa mı benziyor kapı?
O zaman 35'e al.
Tamam, 35'e alıyorum şimdi, dur. 35'e gitmiyor. 30'a gidiyor.
35'e gitmiyor.
Ancak şunu da kapatayım artık ya. Burada kavrulacağız gerçekten 30 derecede. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şekilde anlamıyorum ki. Burada tıkılı kaldım. Saatle ilgili bir şey mi acaba ya?
Yağmur, Yağmur, dolaplara falan mı baksak artık?
Dolaplara mı baksak? Tamam gel bakalım, buradan mı başlayalım?
Yani bir şekilde arayalım her yeri. Burada bir şey var mı?
Hayır burada yok. Burada eşyalarımız var abi. Orada yok.
Yok.
Bak sen, burada kocaman dolap var. Nasıl görmüyorsun?
Evet biliyorum Yağmur, o bizim dolabımız.
Açalım. <gasps> Buldum abi. Kasa var aşağıda.
Ne buldun?
Kasanın şifresi.
Aa, kasa var.
Bir saniye abi.
Bilmiyorum Yağmur.
Bekle. 24 35. Ya, açıldı vallahi, açıldı, açıldı, açıldı.
Açtı mı? Açıldı, içinde.
İçinde mi? İçinde vallahi abi, bulduk, evet bulduk, odadan çıkabiliyoruz, hadi gel.
İçinde buldun mu? Yağmur çıkabiliyor muyuz artık?
Bilmiyorum, denemem gerekiyor. Umarım bu doğru kartmış. Çabuk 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 gel. Çabuk gel. Nereye sokacağım abi?
Yağmur gösteriyorsun, sokmalı değil üstüne.
Gösteriyorum, tamam bir saniye. Açıldı vallahi açıldı.
Açıldı mı? Açıldı Yağmur.
Evet açıldı, sessiz ol arkadaşlar, başardık gerçekten, çok başarılıydık bence, değil mi abi?
Açıldı, tamam.
Çok kısa sürede bitirdik.
Evet Yağmur.
Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.